Siyavuz Paşa komutasındaki gaziler Azak Kalesi'nin etrafını kuşattıklarında on birinci günde barut sıkıntısıyla karşılaştılar. Kuşatmada Tatar Hanı ve Kefe Beyi olan Yusuf Paşa da bulunuyordu. Yapılan ihmaller neticesinde yirmi iki gün boyunca kaleye herhangi bir top atışı yapamadılar. Tabi Naima tarihinde bu ihmali kimin yaptığı anlatılmamış. Kuşatmanın ilk başlarında Vezir-i Azam Azak Kalesi'nin fethi için üç bin kantar barut e, sipariş etmiş. Lakin bazı kişilerin yaptığı ihmaller sebebiyle üç bin kantar yerine bin iki yüz kantar barut gönderilmiş. Tabi gönderilen bu barut yetersiz. Kalenin istihkamlarını ve savunma hatlarını yıkmak için bin iki yüz kantar yeterli olmadı. on birinci gün barut bitti. E, hal böyle olunca İstanbul'dan ve başka başka bölgelerden barut desteği istediler. Tabii o bölgelere adamların gönderilmesi ve barutun hazırlanıp Azak bölgesine kadar getirilmesi zaman kaybı ve on binlerce askeri barut gelinceye kadar Azak önlerinde bekletmek korkunç bir masraf anlamına geliyor. Birkaç tane riyakar devlet adamının ihmalleri sebebiyle devlet hazinesi korkunç bir yara aldı. Gaziler Azak Kalesi'nin önlerinde kırk gün boyunca barut gelmesini beklediler. Barut olmaması sebebiyle düşmanların istihkamlarına ve savunma mevzilerine herhangi bir top atışı yapılamadı. Ee, kale savaşlarında e, istihkamların ve savunma hatlarının bulunduğu savaşlarda askerlerin çokluğunun herhangi bir anlamı yok. Orada bir milyon askerin bulunması dahi hiçbir şey ifade etmez. Düşmanların burçlarını, savunma hatlarını, istihkamlarını ve tahkimatlarını yıkabilmek için e, ağır topçu ateşi gereklidir. Ancak top atışlarıyla o istihkamlar yıkılabilir. Bu sebeplerden dolayı oradaki gaziler herhangi bir şey yapamadı. kırk gün boyunca söylendiği gibi barut beklediler. Lakin barutlar istenilen zamanda yetişmedi. Kasım ayının gelişi üzerine seferi iptal etmek zorunda kaldılar. Çünkü Kasım ayında sefere devam edilemez. Kış mevsiminde savaşa devam etmek gerçekten çok zor.
Yani ordu düzenli bir şekilde erzak ve mühimmat alamaz. Çünkü kış mevsiminde ulaşım çok zorlaşır. Sefer yapmak neredeyse imkansız bir hale gelir. Söylendiği gibi birkaç tane riyakar devlet adamının ihmali sebebiyle koskoca bir ordu Azak Kalesi'ni alamadan geri döndü. E, bu muharebede gaziler Azak şehrini fethedemedi. Ancak e, Ruslara çok ağır kayıplar verdirdiler. O kalede bulunan kafirler birkaç bin asker kaybetti. Yine bütün bunların yanı sıra çıkan o yangında e, düşmanlar kerestelerinin ve malzemelerinin neredeyse tamamını kaybettiler. O topladıkları malzemeleri gemi yapımında kullanacaklardı. iki yüz tane hafif donanımlı şayka yapmayı planlamaktaydılar. Şayka denen o gemilerin içerisine yaklaşık elli asker sığıyor. Yani hızlı ve süratli savaş gemileri yapmak için e, kereste ve malzemeler hazırlamışlardı. Yaklaşık olarak iki yüz tane şayka yani savaş gemisi yapmayı planlamaktaydılar. Lakin gazilerin yaptığı o saldırılar vesilesiyle hazırladıkları o malzemelerin neredeyse tamamı küle döndü. Bu vesileyle kafirler donanma yapamadı. Her ne kadar Azak Kalesi fethedilemese de düşmana ekonomik yönden çok büyük bir darbe vuruldu. Eğer bu sefer olmasaydı e, düşmanlar büyük bir donanma kurabilir, iki yüz savaş gemisi meydana getirebilir ve Karadeniz'deki Müslüman yerleşim yerlerini talan edebilirdi. Gazilerin yaptığı bu sefer vesilesiyle düşmanlar ekonomik zarara uğradı ve böyle bir hamle yapamadılar. Herhangi bir deniz harekatına kalkışamadılar. Velhasılı kelam yapılan bu gaza büyük bir hayra vesile oldu. Ee, İstanbul'dan Kefe bölgesine Yeniçeriler ve bir miktar barut gönderilmişti. Ee, bu giden kadırgaların, Kefe'ye giden o kadırgaların ulaştığı sırada Azak bölgesindeki İslam ordusu çoktan dönmüş bulunuyordu. Yani o barutlar zamanında yetiştirilemedi. Ee, İslam donanması İstanbul'a geldiği zaman Sultan İbrahim e, donanmanın İstanbul'a girmesine izin vermedi. Azak şehrini fethedemedikleri için e, komutanlara ve askerlere kızmıştı. E, Müftü Yahya Efendi padişaha şöyle bir şey söyledi.
Bazı seferlerde fetih mümkün olmamak ola gelmiştir. Yani zafer her zaman kazanılamaz. Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam zamanı şeriflerinde dahi böyle olmuştur. Yani vakti zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de savaş, savaşlarda, gazvelerde bir takım imtihanlarla karşılaştı. Vaka Azak seferi gelecek seneye kaldı. Fakat kafirlere de büyük gaza yapıldı ve büyük zarar oldu. Gaziler Azak şehrini her ne kadar fethedemese de düşmana ekonomik yönden ağır kayıplar verdirdiler Allah'ın izniyle. Ee, Ebu Yahya Efendi'nin bu sözleri üzerine Sultan İbrahim donanmanın İstanbul'a girmesine izin verdi.